Merhaba değerli izleyiciler, değerli dinleyiciler, değerli dostlar. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Eğitim şart diye meşhur bir cümlemiz var. Hiç kimse eğitimden vazgeçemez çünkü çocuklarımızın, evlatlarımızın yedeği yok. Anne babasının da yedeği yok. Onun için en iyi, en kaliteli, en nitelikli eğitim ailede verilir. Bizim eğitim sistemimiz, ailedeki eğitim anlayışımızda ufak tefek yanlışlıklar var. Zora kaldığımız zaman, çaresiz kaldığımız zaman biz şiddete başvururuz. Ziya Paşa'nın çok meşhur bir sözünü tekrar ederiz, bir beytini tekrar ederiz. Nush ile uslanmayanı etmeli tekdir, tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir. Ee, bu tabi çaresizlik zamanlarında bu beyit okunur. Halbuki Allah insana akıl vermiş. Çocuklarımız akıllı, onların akılları var. İnsan öğrenebilir bir varlık. Öğrenir, aklıyla idrak edebilir, anlayabilir ve davranışlarını yönetebilir. Şiddete ne zaman başvuruyorlar büyükler, öğretmenler veya veliler, anne babalar? Çaresiz kaldıklarında ve öfkelerini yönetemediklerinde başvuruyorlar. Çocuk yanlış yaptığında değil. Çocuklar bunu fark ediyorlar. Ha diyorlar, bu adamın şarteli attı, e, iş çığırından çıktı, öfke kontrolünden çıktı. Dolayısıyla öfkelenen adam çocuklarla uğraşmamalı, öfkelendiği yeri terk etmeli. Öğretmen sınıfta öfkelenmişse veya öğrencisinin karşısında öfkelenmişse o an diyaloğu bitirmeli. Sınıftaysa sınıfı terk etmeli. Çocuk oradaysa öğrenciyi göndermeli. Çünkü çocuklar yanlış yaptığı zaman değil, büyükler öfke kontrolünü kaybettiği zaman ceza veriyorlar. Biz tabii bütün zamanların gelmiş geçmiş en sevilen ve en başarılı eğitimcisinin eğitim metotlarını konuşuyoruz bu programda ağırlıklı olarak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar karşısında hiçbir zaman öfke kontrolünü kaybetmemiş, öfkelenmemiş. Çünkü çocuklar her şeyden önce ceza ehliyetinde değiller, reşit değiller. Yani ceza verilecek çağda, yaşta değiller. Dolayısıyla onları hiçbir zaman cezalandırma yoluna gitmemiş. Ha, ödül, ödüllenme, ödüllendirme yolunu sıkça kullanmış.
Ödül her zaman cezadan daha etkili bir eğitim metodudur. otuz beş sene sınıfa girip çıkıp öğretmenlik yaptım. Bunu defalarca gördüm. Eğer bir çocuğu, bir öğrenciyi azarlarsanız, onunla sert konuşursanız, şiddete başvurursanız çocuğun gönlünü kaybedersiniz. Sizin söylediklerinizin değeri kalmamaya başlar. Halbuki e, hiç kimse meziyetsiz değildir. Herkes her şeyi her zaman yanlış yapamaz. Hele çocuklar, onlar saf varlıklardır. Bizi taklit ederek büyürler. E, onlarda birçok meziyet vardır. Dolayısıyla eğitimde önemli olan meziyet bulmak, onu takdir etmek ve bunları çoğaltmaktır. Peygamberimizle ilgili çok meşhur bir hadis anlatırlar. Bir gün ashabıyla, arkadaşlarıyla yolda yürürken bir koyun leşinin yanından geçiyorlar. Kopmuş leş. Herkes burnunu tutuyor öf falan diyor. Peygamberimize diyor ki ne güzel dişleri var. Buna biz eğitimde iyimserlik deriz. Bardağın dolu tarafını görme deriz. Her şeyde bir iyilik görüyor, bir iyi taraf görüyor ve onu öne çıkarıyor. İsterseniz deneyin, çocuklarımızın, çocuklarınızın meziyetlerini görün. Onları bol bol övün, takdir edin, ödüllendirin. Bakın çocukların gönlüne nasıl giriyorsunuz. Ondan sonra söylediklerimiz değerli hale geliyor. Meslek hayatımda birçok veliyle karşılaştım. Geliyorlar. Ya hocam çocuk sizi evde anlatıyor. Sizden bahsediyor. Sizi övüyor. İşte siz şöyle demişsiniz, onu yapmaya çalışıyor. Hocam şunu da deyin de bunu da yapsın. Sizin sözleriniz etkili. Böyle cümlelerle çok karşılaştım. Evet, o velilere yardımcı olmak benim görevim. Çocuklarımızı iyi yetiştirmek benim de görevim. Bu anlaşılabilir bir şey ama neden anne babanın çocuk üzerinde etkisi yok? Sözünün neden tesiri yok? Bu son derece ilginç bir şey. Anne baba o çocuğu dünyaya getiren, onu besleyip büyüten, o hale getiren varlıklar. Sözlerinin neden tesiri yok? Asıl eğitimci olarak irdelediğim nokta bu. <clears throat> Mutlaka çocukların meziyetlerini göz ardı ediyorlar. Çocuk iyi bir şey yaptı mı? He, he, öyle olması lazım işini yapıyor. Çocuk bir yanlış yaptı mı eleştiriye, azarlamaya, tekdir etmeye, Ziya Paşa'nın meşhur beytini okumaya <laughs> başlıyorlar. E çocuk bu sefer gönül kapılarını kapatıyor. Ondan sonra da söyledikleriniz hiçbir iz ya bırakmıyor ve çocuğun zihninde bir karşılık bulmuyor. Peygamberimiz hem çocukları hem büyükleri ödüllendirmiş. O kadar çok ödüllendirmiş ki birkaç tane örnek aktaracağım burada, şaşıracaksınız. İslamiyet kolaylık dinidir. Meşhur hadisi şerif beşiru ve la tunaffiru yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Eğitimcinin en temel vasfı bu olmalı. Anne baba kendilerini sevdirmeliler. Öğretmen kendini sevdirmeli. Çocukların gönlüne girmeli, gönlüne taht kurmalı, onların rüyalarına girmeli. Bakın size müjde hadisleri okuyacağım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri. Kim eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek şehadet ederse ateş ona haram olur. Kim men gal la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse dehalel cennet. Kim şa, e, kelime-i tevhidi getirerek getirirse cennete gider. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir seferinde müracaat ettik diyor. E, bineklerimizi kesmek istedik. Sahabe-i kiram susuz kalmışlar, aç kalmışlar ve e, Hazreti Ömer demiş ki bir dakika, bineklere, develere ihtiyacımız var. Bunu kesersek zor durumda kalırız. Peygamberimize müracaat etmiş. Diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben cemaatin geri kalan yiyeceklerini toplasam da siz onlar üzerine bereketlenmeleri için dua ediverseniz daha iyi olur, bineklerimizi kesmesek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam istişareye önem verirdi. Sahabenin görüşlerine önem verirdi. Çocuklarımızın görüşlerine önem vermeliyiz. Onları değerli bulmalıyız. Hazreti Ömer'i dinledi. Peki dedi, öyle yapalım. Ee, yiyecekleri herkesin azığında ne varsa onu toplamaya başladılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, çekirdekleri ne yapıyorlar dedi. Buğdayı, hurmayı topluyorlar. Çekirdekler, bunlar çekirdekler de hurma çekirdekleri, onlar da toplayın diyor. Onu ne yapıyorlar diyor Peygamberimiz. Onu da emiyorlar ve üzerine su içiyorlar. Açlıklarını gideriyorlar ve azıklarını birleştiriyorlar. Peygamberimiz dua ediyor, bereketleniyor. Herkes azığını dolduruyor ve böylece açlık tehlikesini gideriyorlar. Bundan sonra bu ikram, bu bereket karşısında Peygamberimiz şöyle bir müjde veriyor. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve ben onun elçisiyim. Bu iki hükümde şüpheye düşmeden Allah'a kavuşan cennete gidecektir. Bir cennet müjdesi daha.
Muaz bin Cebel Peygamberimizin çok sevdiği genç sahabelerden birisi. Ee, ömrünün sonuna doğru Peygamberimizden bir hadis nakletmeye karar veriyor. Muaz'ı Peygamberimiz Yemen'e vali olarak gönderiyor. Zekat toplayıcı ve vali olarak. Giderken ona diyor ki e, din kolaylıktır. Kim la ilahe illallah sözünü söylerse cennete gider. E, bunu söyleyeyim mi ya Resulallah herkese diyor, sakla diyor Peygamberimiz. Ömrünün sonuna doğru tabii Muaz ve sahabeler Peygamberimizle ilgili ne varsa hepsini söylemişler. E, bu müjdeyi Muaz ömrünün sonuna doğru Peygamberimizden ben bunu duydum diye müjdelemiş. Kolaylaştırıyor Peygamberimiz, müjdeliyor. E, o kadar çok müjdeliyor ki bu müjdeler karşısında çok hassas olan sahabelerden biri, ilk sahabelerden biri Ebu Zer Gıfari Peygamberimizin bu müjdesini e, duyunca Peygamberimize soruyor. Ama önce müjdeyi söyleyelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Hazreti Cebrail bana gelerek ümmetinden kim Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmadan ölürse cennete girer müjdesini verdi. Ee, Ebu Zer dayanamıyor. Ya Resulallah, zina, hırsızlık yapsa da mı diyor. Hırsızlık etse de zina yapsa da cevabını veriyor Peygamberimiz. Ebu Zer tekrar hırsızlık yapsa zina etse de mi diyor. Evet diyor. Hırsızlık yapsa da zina etse de. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dördüncü defa soruyor Ebu Zer. Peygamberimiz Ebu Zer patlasa da çatlasa da cennete girer diyor. Buhari Tevhid otuz üçüncü hadis. E, kolaylaştırıyor. Allah'a ortak koşmadan ölenlerin cennete gideceği müjdesini Peygamberimiz ısrarla veriyor. Bir başka hadiste e, Cabir bin Abdullah el-Ensari naklediyor hadisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki iki şey vardır ki gereklidir. Bir adam ya Resulallah o gerekli olan şeyler nedir diye soruyor. Peygamberimiz kim Allah'a herhangi bir şeyi ortak kılmadan ölürse bu kimse ateşe girmeyecektir. Kim de Allah'a hiçbir şeyi ortak kılmadan ölürse cennete girecektir. Ortak kılmış ise de cehenneme, ateşe girecektir buyuruyor. Dolayısıyla tevhid son derece önemli bir ifade ve e, önemli müjdeler var bununla ilgili nakledilmiş. Görüldüğü gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müjdeliyor ve bu müjdeler bununla da sınırlı değil. Müsaade ederseniz abdest alıp namaz kılanla ilgili de bir müjde hadisi nakledeceğim. Ukbe bin Amir naklediyor. Üzerimizde develeri güdüyorduk. Nöbetle deve güdüyorduk. Günün sonuna doğru e, sıra bana geliyor. Kıra ben çıkıyordum. Bir nöbetimden dönüşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldim. Ayakta halka bir konuşma yapıyor idi. Söyledikleri şu sözleri, şu sözlere yetiştim. Güzelce abdest alıp sonra iki rekat namaz kılan ve namaza bütün ruhu ve benliği ile yönelen hiç kimse yoktur ki cennet ona vacip olmasın. Ukbe çok seviniyor. Bu ne güzel diyor. Önünde duran birisi az önce bundan daha güzel bir müjde verildi diyor. Bir baktım diyor, bu Ömer İbni Hattab, Hazreti Ömer. Ee, ve şöyle devam ediyor. Seni gördüm, daha yeni geldin. Sen gelmezden önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demişti. Sizden kim abdest alır ve bunu en güzel şekilde yapar, sonra da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü derse kendisine sekiz cennet kapısı açılır. Hangisinden isterse oradan cennete girer. Ee, Ebu Davud Taharet bölümünde altmış beş, Tirmizi Taharet bölümünde kırk birinci hadis. Ee, burada toparlarsak Peygamberimiz kolaylaştırıyor, müjdeliyor, cezalandırma yönüne gitmiyor. Dolayısıyla eğitimcinin devamlı eğittiği kimselerde meziyet görmesi, onlarda iyi şeyler görmesi lazım. Onları övmesi, takdir etmesi lazım. İyilikleri ne kadar çok över, takdir ederseniz, sizi dinleyenler size değer veriyorlarsa iyilikleri çoğaltmaya çalışırlar. Tekrarlamak gerekirse çocuklarda ceza ehliyeti yoktur. Peygamberimiz onun için onları hiçbir zaman cezalandırmamış. Eğitimde ödül, müjde, kolaylaştırma en önemli metotlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu metotları çok uygulamış. Hepinize iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.